Sevgili hemşehrilerim, bu güzel Cumhuriyet coşkusuna ortak olan, yüreğinde, kalbinde Atatürk sevdası, bayrak sevdası, Cumhuriyet sevdası ile bu meydanda buluşan tüm hemşehrilerimin Kurtuluş günlerini ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet bayramlarını kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve bugün Cumhuriyet, varlık sebebimiz Cumhuriyet. Geri kalmış bir ulusun şahlanarak yarattığı mucizenin adı Cumhuriyet. Canla başla elde edilmiş bir zafer Cumhuriyet. Çanakkale'de başlayan şanlı mücadelenin milli mücadeleyle devam ettiği ve Kurtuluş Savaşı ile sonlandığı, acıyla, kanla kurulan ve millete armağan edilen en büyük eser Cumhuriyet. Savaştan çıkmış bir millet, topla, tüfekle, süngüyle, canla, kanla kazanılmış bir büyük mücadeleden sonra gücü eline almış bir büyük lider, sultanlığı, padişahlığı, hükümdarlığı devam ettirmesi beklenirken, en yakın yol arkadaşları bu gücü kullanalım derken, bütün zaferleri milletiyle birlikte başaran büyük önder, bu zaferi büyük Türk milletine armağan ederek doksan beş yıl önce bugün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kuruyor Cumhuriyeti. Ve Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı olarak otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç sabahı Cumhuriyet'in ilk Başbakanı İsmet İnönü'ye şu mektubu yazıyor. Diyor ki Büyük Önder, bize geri, borçlu ve hastalıklı bir vatan miras kaldı. Ancak biz yoksul ve esir ülkelere örnek olacağız. Kaderin bizim kuşağımıza yüklediği bir vazife bu. Özgür bir toplum oluşturmak, çağdaşlaşmak idealini gerçekleştirmek zorundayız. Bu görevin ağırlığını ve onurunu seninle paylaşmak istedim. Allah yardımcımız olsun. Savaştan çıkmış, hükümdarlığın, padişahlığın, gücün, kudretin istenildiği gibi kullanılacağı yöntemi reddederek doksan beş yıl önce Cumhuriyeti kurmuş bir büyük önderin gelecek Türkiye hayali. Ve bu gelecek hayaliyle birlikte milletle başlayan eşsiz benzersiz bir yeni ve büyük mücadele.
Ardı ardına yıldırım hızıyla birbirini kovalayan devrimler, özgür ve tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti için kurulan fabrikalar, toprakla buluşarak üretmeye başlayan çiftçiler, endüstri hamlesiyle kalkınmaya başlayan sanayi, demir çelik üretimi, kurulan limanlar, tersaneler, köprüler, madenler, bitmiş tükenmiş bir imparatorluktan sonra hızla büyüyen ve bugünlere gelen cumhuriyet. Bu sebeple bizler atalarımızın savaşarak, kanlarını dökerek yoktan var ettikleri bu güzel cumhuriyeti son nefesimize kadar koruyup kollamaya devam edeceğiz. Milli mücadele başladığında, Bozkır'ın ortasında bir meclis kurulduğunda yabancı devletler önce önemsemedi. Sonra küçümsedi. Daha sonra görmezden geldi. Ancak baş kaldıran millet milli mücadeleyi kazandıktan ve cumhuriyeti kurduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Bozkır'ın ortasındaki Ankara'dır dedi. Yani Ankara'nın başkent olması milli mücadelenin sembolüdür. Tarihi gerçekleri saptırarak, çarpıtarak üretmeye çalıştıkları sahte tarihi benimsetmeye çalışanlar, Türk gençliği ve Türk milleti dün olduğu gibi bugün de inkılaplarının ve cumhuriyetinin bekçisidir. İşte bu yüzden pusulamız cumhuriyet diyoruz. İnanmak varsa, cesaretin varsa cumhuriyet var. Bilgin, azmin, hedefin varsa cumhuriyet var. Hürriyet varsa, özgürce kadınım diyebiliyorsan cumhuriyet var. El ele aşıklar varsa cumhuriyet var. Tutabiliyorsan sımsıkı sevdiğinin elini ve severek evlenebiliyorsan cumhuriyet var. doksan beş yıllık geçmişinde birlik olmak varsa, tek bayrak altında, vatanın her köşesinde birbirine sımsıkı tutunabiliyorsan cumhuriyet var. Sen ben yoksa, ayrıcalık yoksa, ayrımcılık yoksa cumhuriyet var. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir diyebiliyorsan cumhuriyet var.
Eğer bugün doksan beş yıl sonra Cumhuriyet varsa o Cumhuriyet'in bir baş kahramanı var. Eğer Cumhuriyet'in varsa o başkomutanın, o büyük devlet adamının, o büyük liderinin sayesinde var. doksan beş yıl sonra Cumhuriyet'in varsa onun attığı temeller sayesinde var. Ve bugün bizler bakabiliyorsak engin denizlerimize özgürce, seyredebiliyorsak Kız Kulesi'ni, Boğazları, şarkılar söyleyebiliyorsak sevdiğimizle yan yana sarılarak, bunun sebebi o. Adını her duyduğunda kalbi atan sen, resmini her gördüğünde gururlanan sen, haykır adını haykırabildiğin kadar, duysun sesini tüm dünya. Onun adı Mustafa, onun adı Kemal, onun adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ve bizler büyük önderimizin izinde, devrimlerinin gölgesinde hep birlikte, hep birazdan haykıracağız. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Yaşasın Cumhuriyet. İyi ki varsın Cumhuriyet. Var ol Cumhuriyet.